Heh. İşte bu kadar. Galiba bir cenaze düzenlemeliyim. Gerçi ben hiçbir zaman yas tutan bir tip olmadım ki. Heh. O kadar da komik değildi. Her neyse. Bunu senin en sevdiğin şeyin üstüne koymam gerekiyormuş. Ama çok fazla en sevdiğin şey var. Bir sürü iskelet gibi hatta. Ve bölüştürsem bile... Hayır. Seni daha fazla inceltmek istemem. Acaba diğer Sanslar biliyor mudur? Yoksa hepimiz toza dönüşünce uygun şekilde başka tarafa mı bakıyoruz? Hey, Papyrus. Benim en sevdiğim şeyi biliyorsun, değil mi? Heh. Tabii ki bilirsin. Sonuçta sen en havalısısın.